Ve Ece'nin konukları tüm hızıyla devam ediyor. İkinci konuğumu almaya, Demet Sabancı Çetindoğan'ı almaya kulise geçiyorum. Ona bir sürpriz hazırladık. Çok sevdiği bir şarkı olduğunu öğrendik. Haberi yok. Umarız duyacak. Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Ece Vahapoğlu, Ece'nin konuklarında başarılı, vizyoner ve girişimci bir iş kadınını ağırlıyor. Demet Sabancı Çetindoğan'la yatırımlarla dolu çok yükseklerde bir iş yaşamı az sonra canlı yayında.
Duyuyor musunuz?
Buyurun.
Size sürpriz yaptık. Geliyor mu? Müzik.
Evet. Çok hoş. Çok teşekkürler.
Sürpriz hazırladık size. Erol Evgin'in bu parçasını çok seviyormuşsunuz.
Evet, evet. Gerçekten öyle. Çok sağ olun.
Mutlu mutlu girelim dedim stüdyoya. Bir de bana sor.
Takılır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok mersi.
Ne güzel, hoş gözüküyorsunuz. Günün yorgunluğu hala geçmemiş yani gayet.
Teşekkürler. Çok, çok teşekkürler.
E, bütün gün ofiste miydiniz? Ne yaptınız bugün?
Ofisteydim.
Vallahi.
Güzel çalışmalar oldu bugün.
Ya inanılmaz çok sektör var sizde. Ah, yine bak Erol Evgin çalıyor. Bu şarkının sizdeki anlamı nedir Erol Evgin'in?
Teşekkürler.
Bir de bana sor.
Bilmiyorum, her zaman çok e, severek dinlediğim, e, zaman zaman beni duygusallaştıran, e, çok keyif aldığım bir şarkı. Çok teşekkür ediyorum düşünüp de bunu koyduğunuz için.
Evet, çok fazla duygusallaştırmayalım sizi ki tempomuz.
Çok mersi. Sağ ol.
Şimdi artık siz de tekstille başladınız. Zaten bir Sabancı Holding'den, Sabancı ailesinden gelen tabii ki. Daha sonra da sizde böyle bir o girişimci ruh iyice bir ortaya çıktı ve birçok sektöre, üstelik de çok yenilikçi sektörlere girdiniz. Onları da konuşacağım. Yani sadece medya dünyasına girip işte moda ile ilgili, eğitimle ilgili ve şimdi turizmle ilgili kanalların dışında e, mesela bir banka durumu da var ama bir finansla ilgili bir banka değil bu. Onları da konuşmak istiyorum. İçinizdeki bu girişimci ruh hep var mıydı? Yani son birkaç yılda neden çıktı ya da ortaya?
Aslında ben hani çocukluğuma da döndüğüm zaman e, okul yıllarında çok aktiftim. Yani bir taraftan müzikle ilgileniyordum, bir taraftan sporla ilgileniyordum. E, derslerime önem veriyordum. E, iyi sayılırdım, evet, iyi bir öğrenciydim.
İyi bir öğrenci miydiniz?
E, günümü çok yoğun yaşamaya herhalde o dönemlerde başladım. E, hem piyano dersi alıyordum, son lise sonunda keman dersi almaya başladım.
Oo.
E, sporla çok ilgim alakam verdi.
Basketbol oynadınız mı? Benim ben inanamadım çünkü benim kuzenim Öznur bugün e, bana şey yazmış.
Basketbol çok uzun yıllar oynadım.
Demet Hanım'la biz aynı okulda e, basketbol oynuyorduk. Çok iyi oynuyordu dedi bana. Ben bilmiyordum bunu.
Evet. Yani hakikaten çok büyük e, merakım vardı. Çok uzun yıllar e, okul döneminde oynadım ama o kadar e, ilgim alakam fazlaydı ki e, şirketimizde e, basketbol e, kulübü kurdurduk e, Bossa şirketinde.
Okul dönemi mi oynadınız? Sonra bıraktınız mı? Öyle mi? Aha.
E, hatta ve hatta ben e, belki çok nadir e, basketbol hakemliği olan bayanlardan biriyim.
Desteklediniz mi? Hı hı. Siz hakem misiniz aynı zamanda basket?
E, evet.
Aa, biz onu atlamışız.
<laughs> E,
İnanılmaz. Ne zaman yaptınız basketbol hakemliği?
ben bunu e, lise son döneminde yaptım. E, yani o zamandan çok aktiftim hakikaten.
O zamandan belliymiş sizin böyle.
At binme, işte tenis oynama, masa tenisi gibi birçok spor alanında çok aktif oluyordum.
Okul neredeydi? Adana'da doğdunuz.
Adana'da doğdum.
Okul da Adana'daydı değil mi? Çünkü benim baba tarafından kuzenim dedi.
Adana'daydı.
Adana'da okudu o da.
Evet, Anadolu Lisesi'nden mezunum. Sonra Londra'ya, üniversiteye gittim. Bir dönem e, üniversite, Boğaziçi Üniversitesi, pardon, İstanbul Üniversitesi'de bir yıl okuduktan sonra Londra'da devam ettim, Richmond'da.
Richmond'da değil mi? Eşinizle orada mı tanıştınız?
Hayır, eşimle Adana'dan tanışıyoruz ki o da Adanalı.
Ha öyle mi? Ha ben Londra'da zannettim.
Evet.
Ha.
Onun da çok fazla basketbola ilgisi vardı. Takımda oynuyordu.
Öyle mi? Ve aynı dönemlerde hiç oynamışlığınız var mı?
Aynı dönemlere yakın, evet, yakın dönemlerdeydi.
Ha.
Ee,
Okul yıllarında mı tanıştınız eşinizle?
evet, okul son senemizde, son lise sondaydım ben tanıştığımda.
E, ne zaman evlendiniz? Okullar bittikten sonra mı Richmond?
Okullar, üniversiteler bitti. Hani ondan sonra seksen dokuz yılında evlendik.
Ha. Ne güzel. Şimdi çocuklar falan filan. Çocuklara vakit ayırabiliyor musunuz? Çocuklar da büyüdü herhalde değil mi? Kaç yaşındalar?
Çocuklar büyüdüler. on altı, on sekiz ve yirmi yaşlarında oldular.
Maşallah maşallah. E zaten kocamanlar artık. Çocuk demeyelim.
Evet, genç oldular, genç oldular.
Onlar yoğundur herhalde.
Gerçekten öyle. Ee, Büyük iki kız çocuğumuz Amerika'da üniversiteye başladılar.
Hı hı.
Oğlumuz da bu sene lise üçte.
Peki nasıl e, yani Zaten eş olarak hemen hemen zaten aynı ofistesiniz değil mi? Eşiniz daha çok perakende tarafıyla ilgileniyor. Siz medya tarafıyla mı?
Evet.
Öyle bir ayrım var ama sonuçta birlikte çalışıyorsunuz diyebilir miyiz?
Yani birlikte çalışıyor diye demiyoruz aslında. Çünkü e, iş yerlerimiz de farklı.
Hmm. Tabii bu kadar büyüyünce.
E, perakende işinde e, bizim head office'imiz, head office'imiz e, Altunizade'de.
<laughs> Hı hı.
E, bizim medya ile ilgili benim başında durduğum şirketimiz e, Maslak bölgesinde.
Hı hı. Ha, biri o tarafta, biri o tarafta.
Çünkü evet, lokasyon farkımız da var.
Hmm, o zaman o kadar değil.
Çok iç içe değiliz açıkçası.
Akşamları evde görüşüyorsunuz.
Akşamları tabii ki evde paylaşıyoruz e, günlük programları, olup bitenleri. E, ama alanlarımız farklı.
Ama yine de sanki hep böyle birbirinize güzel bir destekle beraber yürüdüğünüz gibi bir görüntü var. Ben, benim gözlemlediğim değil mi?
E, tabii ki, tabii ki sonuçta birbirimizin işine destekle e, bu işler oluyor.
Hı hı.
E, ama günlük işlerimize birbirimizin karışmamaya çalışıyoruz. Her işin pa- patronu ayrı olmasının daha doğru olduğunu düşünüyoruz.
Ha, o fikir veriyor mu siz nasıl? Ha. Peki evde patron kim?
Yarı yarıya.
Vallahi mı? Siz değil misiniz?
<laughs> Yani, yok, zaman zaman konusuna göre değişiyor.
Doğru söyleyin. <laughs> Hangi konularda patronsunuz mesela?
Ben daha çok evin düzeniyle ilgili konularda daha çok söz sahibi olduğumu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ama bununla ilgili, bunun dışında işte arabalarımız olsun, diğer konularla ilgili de eşim devrede oluyor.
Hı. Erkeksi konularla, teknik konularla.
Böylece bir görev dağılımı ev içinde de yapmış oluyoruz.
Hmm. Yaptığınız e, en güzel e, tatilin çok vaktiniz olmadığı için baş başa Salzburg'da olduğunu okudum. Doğru mu? Çok güzeldi demişsiniz. Sanki orayı böyle bir çok, ben sizden önce de Balkan Hoca vardı. O da Salzburg'da e, burs alarak okumuş, güzel yıllar geçirmiş. Nedir bu Salzburg'un Avusturya'daki e, büyüsü?
Evet, e, herhalde e, gerçekten e, müzik festivali vardı. O dönemde gitmiştik. E, Mozart'ın e, evet şehrinde.
Mozart'ın şehri.
E, çok keyif aldık. E, çok fazla e, kalabalık aile sayılırız. E, eşimle yalnız, eşimle birlikte yaptığımız e, ender e, seyahatlerden teke tek baş başa geçirdiğimiz.
Sayılırız diye kalabalıksınız canım. <laughs> Baş başaydınız.
Onun için onun ayrı bir yeri var bizde.
Ne güzel, daha kıymete bindi değil mi?
Ee, daha sık gelelim dememize rağmen e, bir daha kısmet olmadı. Ama inşallah en son bir dört beş sene oldu.
Vallahi en son ne zaman gittiniz en son? Bu dediğiniz baş başa. Yapmayın. Beş senedir baş başa tatile gidemediniz mi?
Evet. Hayır, Salzburg'u o kadar beğenmiştik ki buraya daha sık gelelim dedik ama e, henüz kısmet olmadı.
Ha Salzburg'a, ha tekrar oraya gidin. Bu şu anda ilgilendiğiniz sektörlerde en çok ağırlığı neye veriyorsunuz? Çünkü turizm kanalı birkaç ay önce açıldı. E, çok güzel bir şey yaptığınız eğitim kanalı e, Z T V. E, orada e, bu üniversite sınavlarına veya farklı sınavlara hazırlanan öğrencilerin ücretsiz eğitim dinleyebildiği, öğrenebildiği bir kanal. E, öte yandan çok renkli bir moda olayı var.
Evet, evet.
Hangisiyle daha çok ilgileniyorsunuz?
Tabii şu anda turizm kanalımız çok yeni olduğu için en çok vaktimi o alıyor diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, eğitim kanalımızda, evet, evet.
Şu, şu anda görüntülerini yaptım. Evet, call center'lar da var. Çok farklı bir kanal, tematik bir kanal bu.
Biz şimdi e, turizmde bir network oluşturmaya çalıştık. Bunun içinde işte televizyonu da var, interneti de var, I P T V'si de var. E, böyle bir platform oluşturmaya çalıştık. E, biz aslında turizmle ilgili bir e, travel marketi konumundayız.
Hmm.
Yani birçok acentanın, tur şirketinin ürünlerini barındırıyoruz.
Hmm. Onlar tanıtılıyor.
Bununla birlikte kendimize has ürünlerimiz var.
Hı.
Çok özel e, turlar düzenlemeye başlıyoruz, paketler yapıyoruz.
Paketler gibi mi? Ha.
E, mesela çok yakında Pascal Nouma'la birlikte e, Kiev'de iki günlük bir e, tatil programı.
Ha, böyle ünlülerle kendiniz paket yapıyorsunuz.
Ünlülerle birlikte paketler yapıyoruz.
Ay ben size İtalya'yı gezdireyim. Ben de tur yapın İtalya çok iyi gezdirir.
E, çok memnun oluruz.
<laughs> Bu vakit. Aa güzelmiş bu tematik.
Tematik e, konularla ilgili, o konuyla ilgili evet, evet, orada hem maçı seyredecekler hem iki günü dolu dolu Pascal'la birlikte yaşayacaklar.
Aa, Pascal Nouma ile Kiev'e gitmek için özel bir paket alabiliyorlar. Ha ha. Zaten çok eğlenirler Pascal'la. Allah.
Mutlaka çok keyifli, e, güzel bir anı olacağını düşünüyorum katılanların.
Çok çok eğlenceli.
Bunun gibi işte mesela Ayhan Sicimoğlu'yla Latin Geceleri, işte bir İspanya, Küba gibi.
Küba diyecektim, bir Küba'ya gidilsin onunla.
<laughs> Bunun gibi daha çok sürprizlerimiz olacak e, ünlü konuklarla çeşitli e, destinasyonlara.
Hmm. Ha güzel. İnsanlar te, şey, telefonla kanalı arayıp mı yapıyor? Yani orada programlar var.
Tabii. Aynen. Call center'ımız var.
Hem yurt içi Türkiye tanıtılıyor hem hı hı.
Biz zaten televizyonda hem yöresel tanıtımları yapıyoruz bir e, turizm tematik kanalı olarak.
Hı
Aynı zamanda da e, Shopping T V konumundayız. Yani orada e, satın alabiliyorlar.
hı. Satın alabiliyorlar.
Call center'ımızı arayıp internet sitemize girip orada
Bir nevi aslında görüntülü seyahat acentası tarzı bir şey mi? Daha gelişmiş gibi bir şey mi?
daha çok daha gelişmişi aslında.
En azından daha renkli renkli seyredip görebiliyor nereye gideceğini.
Evet ve hatta biz bizim kendi turlarımıza katılan e, konuklar daha sonra e, World Travel Channel kanalımızda o turlardan görüntüler vereceğiz. Hani gerçekten hiçbir turizm acentasının yapamayacağı imkanları e, sunmak istiyoruz.
Ha, ay çok sever insanlar bir de. İnsanların da hoşuna gideceğini düşünüyorum. Çünkü artık herkes resimlerini paylaşıyor, videolarını paylaşıyor.
Evet, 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 evet.
Ekranda da kendini görmek isteyecektir tatilde.
Mutlaka e, keyifli olacağını düşünüyoruz.
Ben size söyleyeyim, liste çok kabaracaktır. Yani bizimkini gösterin, bizim ailenin tatilini diye.
Evet. Şimdi ona başlıyoruz çok yeni.
Onunla ilgilisiniz.
Biz bunu
Eğitim kanalı ve İlk aslında siz medyaya girişiniz moda, fashion.
Moda, moda ile ilgiliydi.
Hı hı.
Hemen akabinde biz bu eğitim kanalını, yani e, altı ay, alt, evet, evet, evet.
İkisi ne kadar aslında birbirinden farklı gibi duruyor. Hani moda daha böyle parlak, renkli dünya, öbürü daha bir misyonlu kanal.
Ama tabii ben hep e, bu kanal işine girerken şunu inanıyordum. Hala da aynı görüşteyim. Yani bunun e, bir kanalla değil, tematik kanalların bir grup kanalları olursa bunun, bunun bir sinerji yaratacağı görüşündeydim.
Hı hı. Hı.
Onun için hemen moda kanalıyla birlikte bu eğitim kanalımızı, sosyal e, konuyla ilgili olan kanalımızı devreye soktuk.
Hı hı.
E, şimdi de bu e, turizm kanalı. Bu da Digiturk yüz on yedi'de e, yer alıyor.
Evet, bu da eğitim kanalının görüntüleri.
Evet.
Yabancı dil öğrenebiliyorlar. Her türlü dersler, dersleri görebiliyorlar.
Çok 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 fazla e, içeriklerimiz var.
Öğretmen nasıl öğrencilerin ilgisi? Hı hı.
Yani işte satranç eğitiminden tutun da e, şimdi e, bir şekilde hiçbir, evet tamamen şimdi AÇEV'le birlikte özel bir program hazırladık.
Hiçbir ücret ödemeden burayı izleyip eğitim görüyorlar. Hı hı.
E, bir şekilde erişkinlerden okuma yazma öğrenmemiş e, kişilere okuma yazmayı öğreteceğiz.
Ay ne kadar güzel.
Bu hakikaten ülkemizde üç milyon sekiz yüz küsür bin kişiyi e, buluyor ve bunun beşte dördünü de bayanlar oluşturuyor.
Hı hı. Maalesef. Özellikle herhalde Doğu, Güneydoğu Anadolu.
Ee, inanın İstanbul'da da çok fazla var.
Çok mu? Hı.
Ee, biz bununla ilgili bir e, çalışma yaparken İstanbul'da stüdyo oluşturduk. Ee, ve böyle işte daha çok torunu olan e, bayanlardan bir sınıf oluştu.
Hı. Ha, sınıf interaktif olacak orada.
Evet, orada bunu ekrana taşıyacağız.
Okuma yazma ve o ekrana mı taşınacak?
Tüm Türkiye'de e, bunu yayınlayarak işte Z T V, Yaygın e, Eğitim Genel Müdürlüğü ve e, AÇEV olarak böyle bir işbirliğiyle bunu e,
İnşallah eşleri izin verir izlemeye. Çünkü biliyorsunuz hani yani Türkiye'de bir kadın erkekle ilgili bir